Kızgın Kuyruk ile Gün Batımı Macerası. Baharın ilk günleriydi ve bahçe canlı renklerle doluydu. Karanfiller neşeyle sallanıyordu, arılar vızıldıyordu. Kızgın Kuyruk, adındaki gibi sık sık öfkelenen bir köpekti. O günde bir kelebek, Kızgın Kuyruk'un su kabının içine konmuştu. "Bu benim suyum," diye hırladı Kızgın Kuyruk. Kelebek korkudan uçup gitti, köpek öfkeyle ters ters baktı. Red Kit adında bir kedicik, Kızgın Kuyruk'u sakinleştirmeye çalıştı. "Öfkeni yen, mutlu ol," dedi Red Kit yumuşak bir sesle. Kızgın Kuyruk bu sözleri düşündü, İçinde bir değişim hissetti. O gün bahçede bir sorun vardı. Kuyruğu rengarenk tüylerle süslü rüya kuşu bir ağacın dallarına sıkışmıştı. "Yardım etmeliyiz," dedi Red Kit. Kızgın Kuyruk tereddüt etti ama kabul etti. Rüya kuşuna yaklaşırken bir tepeyi aşmak gerekiyordu. Tepeyi çıkmak kolay olmasa da Kızgın Kuyruk kararlıydı. Red Kit ile omuz omuza tepenin üstüne tırmandılar. Rüya kuşu onları görünce sevinçle cıvıldadı. "Siz beni kurtarmaya mı geldiniz?" diye sordu merakla. Kızgın Kuyruk öfkesini bir kenara bırakıp başını salladı sevecen bir şekilde. Birlikte çalışarak rüya kuşunu daldan kurtardılar. Kuş özgürlüğüne kavuşunca her yerden hayvanlar toplanıp teşekkür ettiler. Kızgın Kuyruk ilk defa içinde sıcak bir mutluluk hissetti. Gün batarken herkes neşe doluydu. Kızgın Kuyruk, öfkesinin yerini anlayış ve arkadaşlığın aldığını fark etti. "Birlikteyken daha güçlüyüz," diye düşündü, kuyruğunu sallarken.
Hemen indirin ve her gün yeni hikayeleri keşfedin.